Otla oynayacak bak yine otla oynayacak. Bak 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 yattı. Attı. <laughs> Şşt. Lan. Ne yapıyorlar? Ah.
Bak biberleri diktik. Şimdi çorba pişiriyoruz.
Evet.
Tavuk pişiriyoruz.
Tavuk pişireceğiz bana.
Evet.
Anne bosla komesen mi tavukla? Bostan'dan mı? Nereden bu tavukla?
Market market.
<laughs> Kendi tavuklarından kesse anacığım.
Çok kestik üç gün şu an bir şey yok.
Şimdi onu keseceği, temizleyeceği o da uğraştırıyor.
Uğraşmam, boş ver.
O da uğraştırıcı değil mi?
Evet.
Vallahi billahi ya.
Hazır da pahalı.
Şimdi biz yavru alacağız değil mi? Daha yavru almadık anacığım.
Aldım, etlik alacağım ben.
Etlik ferik alalım biz anne.
Emre arayalım.
Etlik ferik alalım arkadaşlar. Ya ne kadar alalım? 6-7 tane alalım anne ya. Fazla değil ya.
10 tane alacağım.
10 tane fazla ne gı? Onun ürünü var, şeyi var gı.
Çok buyur lan dışarı ille.
10 tane alacağım de annem. <laughs>
Tamam.
10 tane yiyeceğiz mi?
Yiyeceğim.
Allah. Tavuk alalım. Tavuğunu etli. Yağlı oluyormuş tavuklar. Horozlar yağlı olmuyor. Kakalak gibi oluyorlar.
Horoz yiyor be.
Horoz yağsız yani. Evet.
Ay, ne almış bu?
Yağlı ya. Anne derisini yapmıyor musun?
Pek sevmiyorum ben.
<laughs> İyi bakalım.
Şunun adı var. Ay çok yağlıymış bu ya tavuk.
İyi yağlıymış ana. Vallahi yağlıymış. Annem bugün iftar yemeği hazırlaya. Çorba mı?
Çorba taşı.
Ne var çorba anne? Çorba mı yapıyorsun?
Bu şehri yapacağım.
Şehri çorbası yapıyor annem.
Maydanoz evet.
Maydanozlu yapacağım mı?
Aha, maydanoz yapacağım.
Maydanoz da var o tarafta.
Evet.
Annem şimdi tavuğu nasıl yapacaksın anne?
Kendi suyuna börttüreceğim.
Evet.
Gök biberli, domatesli yapacağım.
Evet.
Pek
Arkadaşlar börttürmek haşlamak demek bizler. <laughs> Bilmeye bak anne takipçimiz börttürüyor de ne börttürüyoruz diye la.
Evet. Güzel diyor işte, börttürüyor, pişiriyor, açıyor, dikiyor, öyle gidiyor.
Evet.
Ay.
Takipçilerimize ne diyoruz buradan anne?
He?
Takipçilerimize ne diyoruz buradan?
Beni takip ediniz. Baksı çok yavan.
Evet. Bizleri takip edin arkadaşlar. Bol bol yorum yazalım. Buradan bizleri izleyen tüm değerli takipçilerimize, ablalarımıza, abilerimize izlediğiniz için, bol yorum yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Kabak dikeceğim tamam.
Kabak mı dikeceğiz?
Dikeceğim. Hadi biraz bu.
Ha, haderlet kabak mı dikeceğiz?
Evet.
Hadi bakalım. İftara hazırlık, iftara menüler. Hadi bakalım.
Bir saat sonra giderim ben yere.
İftara yemeğimizi yerken de sizlerle birlikte paylaşırız inşallah. Yemeklerimizi de yapıyoruz. Anam çorbaya bakıyor. Taş mı yani taş mı?
Taşa taşa bak.
Kayna.
Kaynasın.
Hadi bakalım. Ben sana tavuğu doğrayıvereyim mi?
Doğru.
Anam doğrayamıyor ya.
Rahatsızım ben biraz gene ya.
Hadi bakayım.
Ne yapacak kesmiyor bıçak mı?
Anam yapamıyorum dedi. Ben de elim kolaylıklı ya. Hemen aldım elime. Değil mi anacığım?
Evet.
Gördün mü?
İki böl elini. Ha. Çok büyükmüş bu da.
Hah. Bitti. Bu kadarcık anacığım.
Yoruldum ben de.
Evet. Böyle bu kadar. Hah. Gördün mü ana?
Evet. Çay elim şali.
Iyiymiş mi?
Hmm.
Evet.
Yemeğimizi yapıyoruz, öyle yeniriz. Yani gelip de yemek yapılmıyor.
Annem gelip yemek yapamıyorum de.
Sadece 2-3 saat hayvanların yanındayım.
Evet. Hayırlısına. İftarlar da bitiyor.
Ya.
Ramazan bitiyor. Seneye öğrenmiyoruz, kalımız bilmiyoruz.
Allah bilir kişiler öldü bak.
Vallahi koronadan çok kişiler öldü arkadaşlar.
Çoğu genç.
Eniştemizin kardeşi öldü.
Yazık. Başsağlığı diliyoruz.
Ta yakında öldü. Yani yazık yani. Abi kaç yaşında ne?
Ben 50 yaşında olsam o da 55'tir. Çok az. Bizden benden 5 yaş büyüktür.
55 yaşında. Gerçekten daha yaşı da yok adamın.
Adamcağız.
Ya Allah.
Nerede, nerede görsün merhaba diyordun bize.
Eniştemin kardeşi. Vallahi.
Pazarlarda. Daha büyükleri büyüktür. Teyzeleri duruyorlar ta.
Yaşam bakıyor bu sene.
Ya. Abileri var, teyzeleri var.
Evet. Evet arkadaşlar, anamın 10 dakikada uğraştığını ben 2 dakikada yaptım. Hadi bakalım, bu pişmeye hazır.
Ama ilk
Evet arkadaşlar, annem tavuğu bunun içine attı. Bunu burada kavuracak annem. Değil mi anne?
Evet.
Kavuracak çorbamız oluyor. Şehriye çorbamız oluyor. Bunu salçalı arkadaşlar. Annem bunu salçada pişirecek. Ama önce kavuracak değil mi anne?
Sağ Doğru. Yağda bol bizim yağda.
Önce kavuracak arkadaşlar. Kavurma biraz kavuracak yani biraz. Nasıl diyeyim? Suyunu kendisi çekecek. O nasıl hazır mı oluyor anne?
Hazır yeter. Fazla gerek iki tane yetiyor zaten.
İki tencere yemek yetiyor evet.
Evet.
Yeter yeter.
Yeter.
Yeter bu kadar, boş ver. Daha ne olsun?
Zaten suyla çorbanın hali ya.
Aynen öyle. Annem yapsın bir şeyler. Hazırlıklar devam ediyor. Ta neler yapacaksın? Bahçeye gideceğiz mi? Yere ineceğiz mi? Ne yapacağız?
Kabak güzel kabak.
Kabak dikeceğimiş annem, kabak.
Domates çıkarıyor.
Bal kabak dikeceğiz.
Bazı kabak, kızartma kabak, ak kabak her ama.
Hadi bakalım. Kızartma var şurada. Arabam verdi bize.
Bunu dikiyor. Biraz bu ya.
Ha.
Yeter dedi.
Hadi bakalım. Tavuğumuzu karıştıralım. İşlerimize devam edelim.
Evet arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi etimiz kavruldu. Kendi yağıyla, kendi suyuyla arkadaşlar. Bir de acı biber attık içine. İki tane acı biber attık içine. Şöyle. Kemikli tavuk eti arkadaşlar bu. Bu kendi yağıyla börttü bakın. Yağı da var içinde. Şimdi bunun için ne yapacağız? Biber salçası atacağız arkadaşlar. Domates salçası atma yani.
Yok.
Bir domates koyacağız değil mi içine anne?
Evet.
Evet. Evet annem şimdi içine biber salçasını attı.
Çok tatlı.
Çok atma anne. İyi bakalım. Annem şunu az içine kavuracak bunu şimdi annem. Hadi bakalım şöyle kavuracağız. Az attı anam.
Ha?
Az attı gibi geldi bana. Karışı diyecekler ama.
Domates atacağız ya.
Ha tamam hadi. Şimdi biz arkadaşlar bunu kavuracağız. Karıştıracağız. Sonra içine sıcak su koyacağız arkadaşlar. Et haşlama gibi salçalı olacak bu. Evet arkadaşlar annem şimdi samsak doğrayan içine.
Evet, yeşil sarımsak.
Biber atmış annem içine arkadaşlar. Ve şimdi sarımsakla doğraya. Doğran doğra. İri doğrayınca önemli. Kaybolur içinde. Anam şimdi sarımsak da atıyor bunun içine. Kız ana yakışsa ya.
Evet, oradan bir şey ya. Alacağım oradan.
Çorba da mı bir şey ya?
Evet, pişti.
Pişti de annem. Anne günleri nasıl geçiyor?
Vallahi her gün bahçedeyim.
Her gün bahçede de anne.
İnan ki.
Bakın arkadaşlar. Vallahi anacığım. Ellerine sağlık kız.
Afiyet olsun.
Maşallah maşallah. Salça yanıyor hemen kokuyor gibi geldi bana. <laughs> Hadi bakalım. Domates açacağız için daha. Oo renklendi anne. Gözüm mesela. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Domates doğrayacağız mı anne? Al. Domates de burada. Al anacığım. İri iri doğray anne. Çok ezilmesin. Bak şimdi küçük ve iri dedim sen küçük doğradı ta. Ad içine zaten iri bütün bütün daha güzel oldu aslında. Bağ olsa ben onun yarıyı bile bölürüm, bütün bile atarım. Çünkü haşlama için daha güzel durar.
Hı.
Ha.
Domates bitmiş evde.
Domates de bitti. Domates çok gidiyor ya bahçedeki domateslerden o yüzden.
Hı, tamam.
Değil mi? Hadi bakalım bahçemize.
Açık burası kapağını örteyim de.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu biraz daha kavrulsun. Annem bunu suyuna verecek. Su koyacak içine. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar annem şimdi suyunu koya. Koy bakayım anacığım. Annem suyunu koydu. Az koydu suyu anne ya.
Yeter.
Yeter mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar annem suyunu koydu. Şimdi etimiz pişiyor. Rengi çok hoş gözüküyor anakı. Vallahi hadi afiyet olsun bize.
Suya mı biraz su mı biraz?
Az atabilirsin daha su istiyorsan. Hadi yemeklerimiz pişsin. İftar hazırlıklar devam. Evet arkadaşlar. Bakın az sulu tavuğumuz pişti. Çok güzel oldu. Haşlama gibi arkadaşlar. Çorbamız da burada hazır. Allah çok versin. Şimdi dışarıya gidelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi dışarıda işlerimizi halledelim.
O dışarıda gezdirelim sizlere. Bugün hava çok güzel. Esiyor ama olsun. Yaz esintisi. Bahar esintisi gibi. Bakın kirazlarımız inşallah çok bu sene verimli oldu ama geçen yıl varı çok olduğu için bu sene kirazda pek kiraz beklemiyorum ben. Her yıl vermez yani. Bir yıl verir, bir yıl vermez. Bunu Nail abamın eşi Hayrettin abim aşı yaptı bak. Duttan. Dudu aşı yaptı bak, dut da büyüyor. Bir ağaç bir insan. Öyle düşünelim. Hadi bakalım. Annem yerde. Eşa. Junior'lar bunlar. Ana git git. Git lan. Vallahi gel ya. Nereye gidiyor? Bu tali ta zıt bu. Git git. <laughs> Vallahi. Tala şey anlaşamadık. Hadi bakalım. Bizim kızımızı göster. Ah benim kızım. Ne yapıyor? Oğlum yatıyor. <laughs> Bir de burada. Her yerden çıkıyorsunuz. Gel kızım gel. Gel. Aa, benim kızım Pamuk. Bu inek olacak arkadaşlar. Bunu inek yapacağız biz. Bunu biraz sonra dışarı çıkaracağız. Pamuğumuzu annesinin yerine, kızım, annesinin yerine koyacağız artık. Annesi yaşlandı bunu. 13 yaşında. Değil mi kızım? Senden inşallah daha çok bereketli olur ahırımız. Haydi bakalım. Bak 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 bak. Bakın arkadaşlar. Ne var? Gözleri masmavi ama biraz hırçınla. <laughs> Hadi bakayım. Gelme. Tosuna sövme geldik. Gazdan kaçtık, tosuna sövme geldik. Şam, içti mi suyu? Arkadaşlar bu da yeni büyüme başla. Otlayacak dışarıda. Su içiyor. Ah benim. E oğlum. Bak bakıyor bakıyor. Delibaş. Ah delibaş. Anası da orada. <laughs> Anasının ikisi bir değil mi? <laughs> Maşallah. Bakın. Dışarısı günlük güneşler. Bakın. Çok güzel dışarısı. Suyu yarım kova içti. Yeter. Yarın gel akşam yine içer. Öğlen veriyor, sabah veriyoruz. Otlara bakıyor arkadaşlar. Şu otlara bak hele. Bakın. Şöyle sizlerle gidip gezelim çayır içinde. Bakın. Bakın arkadaşlar. Biz burada arkadaşlar ineklerimizi burada tarlayı süreceğiz. Otu bu yüzden yediriyoruz. Buraya ineklerimizi bu tarafına biçeceğiz de. Yani bu sene pek fazla zaten uğraşmayacaktık aslında. Buraya da gidecektik. Bu sene biçelim de annem uğraşsın yok ama. Bu sene gidiyorduk buraya ineklere. Aşağıya hep mısır ekeceğiz arkadaşlar. Aşağıya mısır ekeceğiz. O da boğuruyor.
Bayramoğulları gavakları. İzmir'in gavakları değil, Bayramoğulları gavakları. Selamlar söyleyelim buradan Bayramoğullarına. Arkamızda komşularımız. Her şeyleri vardır onlara. Mandası, kömüşü, koyunu, atı, eşe, <laughs> seraları, her şeyleri vardır. Pazarları, her şeyleri vardır. Allah daha çok versin. Komşumuz da olsun canım. Bakın etrafı yeşilliğe bakın hele. Bu yeşillik bir daha bir ay sonra bulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü burayı biteceğiz biz. Daha geçen ay bunlar yemiş şeydi. Yeşil o kadar ot yoktu. Bakın şimdi otu görüyor musunuz? Böyle. Yemekleri yaptık. Şimdi de biraz gezelim değil mi? Haydi bakalım işlere devam. Yine getireyim ben eve. Paşa'yı alim özgür bıraktı ama koyamadı. Ha, bakın arkadaşlar. Paşa ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyor? Am kemer çıkar vallahi gavus ortada. Bak koymuş. La ısır seni lan. Ne yapıyor lan? Ayağıma bak halim. Paşa. A paşa. Ne yapsın uşak? Köpek, uşak diyorum. A paşa. Yeşillikle çimeni görünce. <laughs> Bak, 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 bir şey bak, bak, oyun hadi bak. Oyun iste, oyun iste ya Halim. Ha. Şşt. Paşa. Paşa. Ha oyuna bak oyuna. Ana. Hey.
Tamam gidiyoruz hadi.
Hadi hadi hadi. Ah karı. Ne yapıyorsun lan sen? Ah paşa. Ada ne yapıyor? O da seviniyor.
Tamam dur. Ayağından kurtar. Ayağından kurtar.
Dayıdan kurtul şu an ha. Şşt. Mecbur bağlamak zorundayız arkadaşlar. Şimdi benim yanıma geldi. Gelme. Vallahi benim yanıma geldi. <laughs> Şşt, gitme gitme. Çok akıllı çok çok maşallah. Bizden büyümeden mi? Gerçekten bizi ayak uydurdu. Bizi çok sevdi. Bakın şunun güzelliğine bakın size. Bak. Şşt. Aman aman aman. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Tamam.
Lan. Şşt. Ödüllendireceğim bunu, ödüllendireceğim Alim. <laughs> Yatırıyor seni Alim.
Gel. Gel.
Şşt. Alim ısır lan. Alim ve gel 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 oğlum gel gel. Paşa gel oğlum gel. Kızma kızma lan. Allah onu da alıyor bak. <laughs> Gel oğlum gel.
Hadi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar bakın paşanın sevinci. Gezmeyi çok seviyor. Çünkü özgürlüğü seven bir köpek ama yani mecbur biz bunu bağlamak zorundayız arkadaşlar. Arabalara, tekerleklerine çok saldırıyor.
Bak anne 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 ya.
Yandım koş.
Gel paşa gel. Gel oğlum gel. Gel. Bak geliyor bak şimdi bak. Bak ah gidiyor. Bak gel gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Ama gelme tamam uşağım gelme. <laughs> Geldi yatırmayacak adam la bu. Yattı yattı yattı. La ısır lan.
Isırmaz, oyun oyna.
Oyun hakikaten oyun ne ya Ali. Zarar vermez yani.
Yok.
Canı sıkılmış köpeği ne yapsın? Paşa. Epey stres attı ya. Gitti vallahi ya. La tut tut Alim canın yanacak lan. Gel oğlum gel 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 gel. Gel. Evet arkadaşlar. Paşamızla size sevincini paylaşıyoruz şu an. Geliyor geliyor ama yatacak beni. Gelme ba gelme ba gelme.
Hakan'ın üzerine koş koş.
Git git gelme. Hayır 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 gelme. Hayır hayır. Hayır. Değil mi oğlum? Yoruldu lan. Şşt, gel. Ah benim alim bağ gelecek bu. Şşt. Ay, oynayacak oynayacak oynayacak. Bak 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 bak. Oğlum. Oğlum. Ah benim. Lan gel gel.
İyi yoruldu oy.
Yoruldu lan. Hemen uyur şimdi uyur.
Biraz dinlen.
<laughs> Hadi dinlen dinlen. Ah dili çıktı dışarı.
Su içtin sen.
Susadı herhalde. Şşt, paşa hadi oyna oyna. Hadi oyna hadi oğlum. Oyna hadi oyna. Hadi bakayım. Hadi oyna göreyim seni hadi. Yoruldu la.
Hadi yat oğlum, hadi oyna. Hadi.
Ah benim yoruldu yoruldu.
Hadi hadi.
Yoruldu yoruldu. Tamam hadi tamam hadi.
Hadi gel, yoruldu, gel gidelim.
Hadi. Hadi bay bay bu şey Kıvaş şey Kıvaş ben de. Paşa hadi selam oğlum. Hadi gidiyoruz hadi.
Ağlıyor şu an. Bak burada oğlum, bak burada.
Hadi havlayma. <laughs> Hadi gitsin hadi gitsin. <laughs> Ah benim. Paşa hadi gidelim git hadi.
Sen de gel.
Hadi. La gitme lan. Otla oynayacak bak yine otla oynayacak. Bak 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 yattı. Ah <laughs> Şşt. Lan. Ne yapıyor lan? Ah beni. Arkadaşlar bağlamamızın sebebi arabalara saldırıyor ve araba altın tren yoluna gidiyor. Mecbur kaldık. Bir de insana korkuyorlar yolda. Değil mi Halim?
Tabii pitbull kırması olduğu için.
Ya pitbull kurması değil, bunun adı değişik de.
Kırma kırma.
Buna çok sadıkmışlar. Bunda cinse değişik bir cinse de ama. Şşt. Paşa. Çok akıllı çok. Ne yapıyorsun sen lan?
Tamam.
Heh. Isırır lan nereye gidiyor? <laughs> Lan nereye gidiyor? Hadi bakalım.
Kavga kendine. Yürü.
Paşanı sevicini sizlerle paylaşmıyor arkadaşlar. <laughs> Haydi bakayım.
Aldı yine ağzına. Hadi arkadaşlar bakalım. İneğimiz otlaya burayı. Yeşilliklere bakın. Paşa orada oynaya dursun. Şu yeşilliklere bakın. Maşallah. İneklerimiz de yayılıyor böyle yeşillikler içinde. Çok güzel arkadaşlar. Doğa, tabiat harika. İnsana hasta da olsa insan bu doğayı görünce canlanıyor. Paşa gidiyor. Arkadaşlar bağlamamızın sebebini tekrar tekrar açıklıyorum. Zararı olduğu için arabalara vesaire maalesef koyvaramıyoruz. Bağlı geziyor da biz canına bir şey gelmesini istemiyoruz. Çok üzülürüz. O yüzden iyiliği için bağlıyoruz. Yoksa arabanın tekerleklerine saldırıyor. Tren yoluna gidiyor. İnsanlar korkuyor la. Halbuki bir şey yapmaya. İnanımız otlaya. Kızım atlayayım burada. Bu ikiz doğurdu bizim 6 yıl önce. Şöyle doğayı göstereyim sizlere. Haydi bakalım. Yeşillikler içinde gelsin sizlere sevgi ve selamlar. Büyüklerime ellerinden öpüyorum. İyi ki varsınız. Küçüklerime de selamlar gönderiyorum. Ablalarım, abilerim, teyzelerim, amcalarım. İnemiz otlasın. Otlaya. Bunlar da otu çok seviyorlar işte. Ot bunların proteini. Haydi bakalım. İftar menümüze, iftar hazırlıklarına kaldığımız yerden devam edelim. Yeşili bırakmak isteyeyim insan hayır. Haydi bakalım. Tamam, inekleri savuyor arkadaşlar. Böyle açık havada inek savulmaz mı anacığım? Açık havada inekleri savuyor annem. Kolay gelsin Hamuç teyze. İnekleri mi savuyorsun?
Evet.
Hadi bakalım, bereketli olsun.
Tamam.
Hadi bakayım. Annem. Biraz sesim yine fazla çıktı değil mi? <laughs> İstemeyerek. Annem inemimiz de sağ olsun. Bir yandan otlayla bizimkiler. Şekerli otlayla. Gaz da burada bakın. Çiftlik gibi. Hindimiz de bir ya. Şşt. Gaz da burada. Tavuklar da burada. İneklerimiz de burada. Bakın. Böyle gidiyoruz arkadaşlar.
Hadi gelip domuz dikelim Hakan.
Ha, domates adem dikecek.
Hayvanlar bir inekler varsa orada.
Haydi bakalım.
Gelecek inekler var gidiyor arkaya.
Biz devam edelim işlerimize. Arkadaşlar iftar yemeğimiz hazır. Şehriye çorbamız. Anacığım ellerine sağlık. Anacığım ellerine sağlık kız.
Hı. Afiyet olsun.
Burada tavuğumuz var arkadaşlar. Bakın o tavuk enfes gözüküyor arkadaşlar. Çok sulu değil. Tam kararınca güzel gözüküyor. Maşallah. İftarımıza hazırlıklar tamam.
Evet arkadaşlar, iftarımız oldu. Nurhan ablacığım, iftarımız oldu Nurhan abla. <laughs> Bakın iftarımız oldu. Saniye abla. Karabüklü ablam ya da Saniye'ymiş. Haydi bakalım.